Sen kür almaya falan oyna istiyorsun ya. Nasıl koyuyoruz ya.
Düşman görüldü.
Düşmanı gördüm.
B'ye girdiler.
Mid var bir tane.
Tam çıkarken vurdu ya. A'ya da girdi bir tane.
Spike yerleştirildi.
Düşman yerde.
Arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi buraya trap attı. Güzel.
Bariyer kuruldu.
Düşman görüldü.
Senin için.
Şeyde var ya.
Mid var. Mid var.
Geber.
Mid var. Biri mid var, bir de spam var. B girdi galiba.
Benim yanımda bunun
Spike buradaymış.
B girdi. 95 vurdum, canı yok. Bir tane B var.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Öldü. Diğeri A arkasıydı. Büyük ihtimal spamdan falan gelir.
Uz C'de. C
Aynen long'da. C long'da.
Kaçış yok.
Ne yapıyor lan o?
Son 30 saniye.
Kendince bir şeyler deniyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canı çok az. Bekle, trap'e çarptan da çık vur. Helal.
Skin'i de alalım.
Bariyer kuruldu.
A geldi. A rush.
Yük kalmadı.
Ama ya.
Double door var.
Duvar var.
Geldi yakında. Yakında şeyde. Long'dan yakında geldi.
İki tane double door var.
İyi savaştın.
Can yok ha bende. Bir atabilirse.
İyileştiriyorum.
Duvarı kırmışlar ya.
Bir tane double door var.
Oy ejderha var ha yaptım.
Yakup biri double door var. Sağında.
Bir düşman kaldı.
Öldü, diğerinin yeri belli değil.
Direnmeyi
Helal.
Gideceğim şimdi.
Uzay şeyi de güzel.
Duvar kuruldu.
B'ye gidiyorum. B2 gözüktü. A yapar.
Bana can verebilir mi ya?
Vereyim gel.
Senin için.
Eko var ya. Aa, arkası bir tane daha vardı.
Gel küreği al. Berk. Bomba burada. Heal'ım var, istiyor musun?
Ne yapayım ya?
İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Tam da yatıyordur ya.
AFK diyor.
Yalandır.
Tertemiz.
Değil mi? İlk kelimizi bombayla aldık.
Duvar.
Hemen gözüküyor. Ne oluyor lan?
A geldi.
Biri spawn ulti attı ha karşıda.
Düşman silindi.
Öldü.
Bu short boş da long'dan gelebilir.
Reyna çıkma kanka. Kamera bende. Infoyu veririm ben sana direkt.
Geldi bile. Tamam.
Aynen geldi. Gel double pick.
Kamerayı bıraktım, uzun bakıyorum.
Solda.
İkisi de burada. Phoenix'ler Sage burada.
Var mı bomba?
Ya 136
Yok edildi.
C, Sage kanka can.
vurdum.
Görevin daha bitmedi.
Spike yerleştirildi.
Ne kaçırdım?
Sage uzun da, long'da. Onların Sage.
Bir düşman kaldı.
Adam long'da.
Çözmeye başlasın biri.
Söz yapayım.
Reyna sağda kanka.
Ben sola gittim.
Evet. AWP'si var galiba, onu alacaksın.
Kesin var.
Alayım.
Bende ejder var kanka, bırakma.
Hı hı. O yüzden mi dedim?
İstiyorsan vereyim lan, oynayın sıra sıra.
Yok ya, ben yüksek orada zaten herkeste para var.
Al Berke.
İlla ki düşürüp alıyorum.
Yok.
Al.
Yakup buraya duvar kurabilir miyiz arka?
Bu sağ tıkı güzelmiş ya.
Hemen.
Kaldırmak için seni.
Aynen.
Bariyer kuruldu.
Buradan midi keseceğim. Midi keseceğim buradan. Pencereyi kesiyorum, istiyorsan sağa doğru açılabilir.
Slow açayım ben şuraya bir.
Pencereyi kesiyorum.
80 vurdum. Alayı double door. Helal.
Bu da orada var ya adam.
Yukarı geldi. Reyna üstünde adam. Raze B uzun da öldü.
Bir düşman kaldı.
Diğeri double door önündeydi.
Phoenix'in infosu yok bende.
Duvar kuruldu.
Double door geliyorlar.
Double door kalabalık.
Bir tane daha double door var. Çıktı double door'da, merdivenden çıktı.
Bomba benim önümde.
Raze long'daydı.
Bombayı almaya gelecekler istiyorsanız.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Diğeri de soldaydı Yakup, ben oradaydı. En son oradaydı.
Bitti.
İnmiş aşağı.
Nereye gitti lan? Ya oradan da oraya tipi atmazsın be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa oğlum desene sol altta diye, ben Windows'da sandım.
Adamın görüşü olduğu yerde tipi attı.
Silindi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi A yardım.
A'da vurdum ya.
Böyle ya.
A yardım.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
En sona A arkasıydı. Bomba da ondaydı. Bitti.
Ah be, midde adam.
B giriş.
B gidiyor.
Son düşman temizlendi.
Şimdi çür.
Bir öldü.
A geldi.
A'ya gidiyorum ben, B'yi bıraktım.
Ne geliyor?
Short da var.
Short'ta iki tane var.
Killjoy'a kaçtım ben.
Short geldi.
Omen'ları indirdim.
Girdi girdi girdi. Smoke içinde, smoke içinde site'da.
Bir düşman kaldı. İşte bunlar vurmuş.
İyi. Agresif oyna ya. Ultim var, duvar çekerim.
Ölmek mi istiyorsun?
Yapıp Windows tutsana, ben sağa doğru açılacağım buradan.
Pekala.
Sen Windows tut.
Hadi inşallah.
Yok edildi. Ah!
Sağ altı kesiyorum Yakup. Sağ altım bende.
Dikkat!
Öldü. Şey atıyorum, kör atıyorum bir tane.
Gel açıl açıl gel. Ultim var gel. Başla.
Bir tane arkası var.
Tam biri A arkası, biri C'de.
Git ya Duran git. Ultim var, aim var ya.
Ya koşun koşun. Phoenix ulti attı ha. A, koşun doğru yere gidin.
Düşman. Bir düşman kaldı. Spike.
Phoenix C long'da.
Long'da.
Bomba burada, bomba.
Şey long.
C long'da ulti attı, ultisine geri döndü.
Burada gel.
Eğlenmeyi bırak.
Noise mi?
Döndüler ha.
Buraya buz attı ya.
Çok fena döndüler.
Dön dön dön.
Dönelim mi?
Dönelim.
Önüne çıkabilir yapar.
Ölme Killjoy gel. Killjoy gel.
C mi?
Hemen B'ye falan girelim ya hemen.
Bence C'ye koşalım. Girin baba.
Temiz. Backside temiz.
Bariyer kuruldu. Spike kuruldu.
<laughs> Belki.
Allah'ım yarabbim ya.
Dikkat dikkat! Senin için.
Lan adama yıl verdik öldü.
Bir düşman kaldı.
Diğeri arkanda backside.
Sahtekar öldü.
Aynen orada.
Sage orada orada.
Bomba şeyde ya. Göstermiyor. Bomba sende de.
Kaçıyor.
Kaç kanka kaç sevle.
Son düşman temizlendi.
Oy.
Hmm.
Bakıştı resmen şeyle.
İyileştiriyorum.
Soldaydı sanki Sage'in duvarı soldan.
Backside'da bir yerde ya.
Düşmanı gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Bu yaptı ha, hiç gördün mü?
Niye
Vuramadı.
Saldıranlar kazandı.
sıkmıyorsun oğlum? <laughs>
Şu enkaza bir bakın.
Sıkmadı.
Gururlandım ha.